İhtilam olmak guslü gerektirir mi? Bir kişi ihtilam olsa ancak uykudan uyandığında üzerinde veya çamaşırında ıslaklık görmese gusletmesi gerekmez. Buna karşılık rüya gördüğünü hatırlamamakla birlikte uyandığında üzerinde veya çamaşırında ıslaklık görürse gusletmesi gerekir. Hazreti Ayşe şöyle anlatır. Resulullah'a, bir kimse uykudan uyandıktan sonra çamaşırında ıslaklık bulsa ancak ihtilam olduğunu hatırlamasa yıkanması gerekir mi diye soruldu. O da, evet, yıkanmalıdır diye cevap verdi. Sonra, ihtilam olduğunu hatırlayıp da ıslaklık fark etmeyen kimsenin durumu soruldu. Ona gusül gerekmez dedi. Ümmü Süleym sordu. Bunu kadın görecek olursa kadına gusül gerekir mi? Buna da, evet, kadınlar erkekler gibidir cevabını verdi. Yine Ayşe anlatıyor. Ümmü Süleym, Resulullah'a rüyasında erkeğin gördüğünü gören kadına guslün gerekip gerekmeyeceğini sordu. Resulullah, evet, ıslaklığı fark ederse cevabını verdi. Dolayısıyla kadınların da erkekler gibi ihtilam olmalarından sonra çamaşırlarında ıslaklık görmeleri halinde gusletmeleri gerekir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.